Evet, iyi günler. Yeni egzersiz programına hoş geldiniz. Sizlerle bugün iç bacak eritmeye ve sıklaştırma yönelik çalışma yapacağız. Evet, çalışmamıza ısınma hareketiyle başlıyoruz hafif tempoda. Derin nefes alıp veriyoruz. Evet, derin al ver. Evet, öne geriye. Evet, sağa sola. Evet, olduğun yerde derin nefes al ver. Evet, sağ kolu öne çevir. Derin nefes al ver. Geriye doğru. Diğer kol öne. Geriye doğru. Evet, salla kolları iyice yumuşat. Evet, sağa sola açalım kolumuzu. Evet. Evet, bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet. Sağa sola, yukarı aşağı. Evet, bıraktık. Evet, ayakları çek arkada kısa kısa. Derin nefes al ver. Evet, önde. Derin nefes al ver. Dışta. Evet, bıraktık. Evet, nabız normale dönsün. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Derin aldık verdik. Evet, eller belde, gözler açık, kafa önde, yarım daire yap. Geride. Sağa sola. Öne geriye. Tuttuk sağ tarafta. Diğer tarafta. Önde aldık. Geride. Evet, bıraktık. Sağ kolu çapraza at. Derin nefes alıp vermeye devam et.
Diğer kol. Sağ kol al geride. Derin nefes alıp vermeye devam et. Diğer kol. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, sağ kol aldık yukarıda. Diğer tarafa doğru gerdir. Derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Diğer ayak. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, birleştirdik ayakları, iki ayak bileklerine doğru. Evet, sağ ayağı çapraz at. Diğer ayak. Bırak, salla iyice yumuşat. Evet, iyice salladık. Evet, ayakları omuz genişliğinde açtık. Git ayak bileklerine. Evet. Biraz daha açtık. Evet, açtık tekrar. Git sağ tarafa. Diğer ayak. İkisine bir uzat. Evet, gittik sağ dizin üstüne. Diğer ayak. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. İyice salla. Evet, sağ ayağını tut, parmak ucundan çek. Diğer ayak. Bıraktık, salla iyice yumuşat. Evet, ilk hareketimiz. Ellerimiz ensemizde. Ayaklarımız açık. Omuz genişliğinden biraz fazla açık. Ayak parmak uçlarımız dışa. 45 saniye. İki tekrar şeklinde çömelip kalkacağız. Evet, hazır. Başla. Evet, iç bacak bölgemize yönelik bir çalışma. Derin nefes al ver. Derin nefes al ver. Son 10 saniyemiz.
Bıraktık. 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, son 10 saniyemiz. Evet, yavaş yavaş pozisyonumuzu alalım. Ayaklar omuz genişliğinden biraz fazla açık. Evet, ayak parmak uçlarımızı dışı göster hazır. Başla. Evet, derin nefes al ver. Evet, maksimum 1 dakika 3 tekrar şeklinde yapabilirsiniz sizler de. Derin nefes al ver. Evet, bıraktık. 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, 30 saniye dinlenmemiz. Evet, diğer hareketimiz bu sefer ayağımız omuz genişliğinde açık. Eller yine ensede. Çömeldim. Kalktım. 45 saniye, 2 tekrar hazır. Başla. Evet. Derin nefes al ver. Evet. Aldık verdik. Son 15 saniyemiz. Evet, bıraktık. Evet, 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Nabız normale dönsün.
Sallayalım ayaklarımızı, kollarımızı iyice. Son 10 saniye dinlenmek için. Evet, yavaş yavaş pozisyonumuzu alalım. Hazır. Evet, başla. Derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Derin al ver. Son 10 saniyemiz. Evet, bıraktık. 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, son 10 saniyemiz. Evet, diğer hareketimiz. Eller belde. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Bir sağ yaptık. Çömeldik. Yavaş yavaş kalktık. Bir sol. Evet. Evet, 45 saniye iki tekrar şeklinde çalışmamız. Hazır. Başla. Derin nefes al ver. Evet. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Evet. Evet. Son 10 saniyemiz. Derin nefes al ver. Evet. 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Nabız normale dönsün.
Evet, hazır. Başla. Evet. Derin nefes al ver. Evet. Derin nefes al vermeye devam et. Evet, son. Bıraktık. Evet. 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, diğer hareketimiz. Bir sağ açtım, bir sol açtım, kapattım. 45 saniye, iki tekrar şeklinde hazır. Başla. Evet, derin nefes al ver. Son 15 saniye. Son 5 saniyemiz. Bıraktık. 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, derin al ver. Burundan aldık, ağızdan verdik. Evet, son 5 saniyemiz hazır. Başla. Bir sağ, bir sol.
Evet. Derin nefes al ver. Bir sağ bir sol. Evet, 30 saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Evet, burundan al, ağızdan ver. Nabız normale dönsün. Evet, son hareketimizi yapacağız. Evet, son 10 saniye dinlenmek için. Evet, hareketi anlatıyorum. Evet, bir sağ geriye attım. Bir sol. Ayak gergin. Evet, hazır. 45 saniye 2 tekrar. Başla. Bir sağ bir sol. Evet. Evet. Derin nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Evet, ayak gergin. Son. Evet, bıraktık. Evet, 30 saniye dinlenmemiz var. Son tekrarımızı yapacağız. Son hareketimiz ve son tekrarımız. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, son 5 saniye hazır. Hemen pozisyonumuzu alalım. Evet, başla. Evet. Son 15 saniyemiz.
Son 5 saniye. Evet, bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, oturuyoruz. Soğuma hareketleriyle çalışmamızı sonlandıracağız. Evet, şöyle bir ayakları iyice bir sallayalım. Derin nefes al ver. Evet, sol ayağı uzat. Uzattığın ayağın parmak ucu kendine doğru gerginliğini hisset. Sağ dizinden tut, çek kendine doğru. Evet, 10 saniye yapıyoruz. Diğer ayak aynı şekilde 10 saniye. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, açtık ayaklarımızı. Gittik sağ tarafa. Diğer tarafa. Derin nefes alıp vermeye devam et. İkisini biraz uzan 10 saniye. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Derin nefes alıp vermeye devam et. Sol ayağı uzattık. Sağ ayağı işte öndeki ayağı uzan. Diğer ayak. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Sol ayağı uzattık. Sağ ayağı çapraz attık. Kendine doğru çek. 10 saniye. Çapraz attığında yan tarafa dönelim. Dirseğimizi ittirelim. Diğer ayak. Tut kendine doğru çek. Çapraz attın, ayağı tarafa dön. Dirseğinden iktir. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, ayak tabanlarını birleştir. Tut kendine doğru çek. Dirseğinle dizini ittir. Bıraktık. Salla iyice yumuşat. Evet, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.